Siirt Belediyesi tarafından bu yıl demokratik çözüm için kültürler Botan doğasında buluşuyor sloganıyla dördüncüsü düzenlenen Siirt Fıstık ve Doğa ile Buluşma Festivali gerçekleştirilen konser ile sona erdi. Fıstık ve Doğa Buluşma Festivali'nin kapanış konserinde sanatçılar söyledikleri şarkılara binlerce vatandaş eşlik etti. Konserde yer alan lazer ışıkları eşliğinde koreografi gösterisi sunulurken havai fişek gösterileri de yapıldı. Konserde konuşan Siirt Belediye Başkanı Selim Sadak konuşmasının başında belediye bünyesinde 54 ayda yapılan hizmetlerden bahsederek belediye yönetimi olarak her kesimin ana dilinde eğitim görmesi için eğitim kurumları hayat geçireceklerini ifade etti.
Me 5 sale xwe temam kirin, em rûkî spî, dilekî zelal, qarşê we de na, rex we de na, ez we gelekî spas dikim.
Konser yapılan konuşmaların ardından düzenlenen satranç turnuvasıyla dereceye girenlere ödülleri verildi.
Gençlik Spor Kulübü tarafından satranç sporuna katkılarından dolayı dernek başkanı Sayın Dernek Başkanımıza da alkışlarınız Sayın Dernek Başkanımız İhsan Kılıç için.
Daha sonra havai fişekler eşliğinde sanatçılar Helim Ömer'i, Agire Jiyan ve Roja tarafından söylenen şarkılar vatandaşların çakmak yakarak ve cep telefonlarının ışıklarını açarak görsel bir efekt sunması ve halay çekmesiyle sona erdi.
Erdoğan, Erdoğan, çapulcu hasılı meydan. Erdoğan, Erdoğan, çapulcu hasılı meydan. Ji çarpıcı netirse, dixwazin demokrasi. Ji çarpıcı netirse, ev dixwazin azadî.
Dibêjin.